Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde öğrencilerimizin bir korkusunu yenmelerini sağlayacağız. Sınava haftalar kalan bu süreçte tıpkı geçen senelerde olduğu gibi YKS sisteminde herhangi bir değişiklik olur mu? Fi Koç diyorsunuz yani. İşte bunu cevaplandırmaya geldim. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Evet, doğrudur. Vallahi de doğru. Hemen hemen her sene ÖSYM tam da bu zamanlarda YKS sisteminde bir değişikliğe gidiyor. Ya barajlarla oynuyor ya üniversite programlarında değişiklik yapıyor ama bir şekilde ÖSYM bu sınav sisteminde sizi etkileyebilecek değişiklikler meydana getiriyor. Peki bu sene buna benzer bir şey yaşar mıyız acaba hocam? Bu süreçte motivasyonumuzu düşüren bir değişiklik meydana gelir mi? Mesela barajları yükseltir mi? Ya da barajı düşürür mü? Gibi faaliyetler, gibi hamleler yapar mı? Bunu peşinen söyleyeyim. ÖSYM'nin sağ solu cidden hiç belli değil. Yarın bile bu değişikliği yapabilir. Bir sene, iki sene boyunca bile bu değişiklikleri meydana getirmeyebilir de. Ama şimdiye kadar takip ettiğimiz sisteme bakarsak, ÖSYM Başkanı'nın, Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarına bakacak olursak bu sene herhangi bir sistem değişikliği öngörülmüyor. Ama üniversitenin programlarında mutlaka değişikliğe gidecektir. Bunun temel nedeni bir programda kontenjan arttırımına ya da bir programda o bölümün mezunlarının birçoğunun işsiz olmasından kaynaklı daralmaya gidecektir ki Milli Eğitim ve ÖSYM bunu zaten açıkladılar. Mezunu çok fazla olan programlarda daralmaya gideceğiz dediler. Ama bunun için endişelenmeyin. Bu gibi küçük değişiklikler sizi etkilemeyecektir. Biz yolumuzdan hiçbir şekilde ayrılmıyoruz ve bu süreci asla ve asla terk etmiyoruz. Fakat bu söylediklerim 2020 tayfa için geçerli. 2021 tayfa sana sesleniyorum. Ve hatta 2022 tayfa sana da sesleniyorum. Sizin zamanınızda ÖSYM büyük ihtimal program değişikliğine gidecektir. ÖSYM YKS sisteminde bazı köklü değişikliklere gidecektir. Hele hele 2022 tayfa için derim. Neden mi? Çünkü bundan birkaç sene önce, yani YKS sisteminden önce değişikliğe gidildi ve isim olarak YKS getirildi. Tabiri caizse ÖSYM YKS sistemini darmadağın edip yeni bir sistem oluşturdu ve birçok yayın evi kitapları daha doğrusu boşta kaldı diyebiliriz. İşte bunun önüne geçmek için ÖSYM Yayın evlerine biraz garanti verdi. 4 sene boyunca şu YKS sistemini değiştirmeyeceğim dedi. Köklü değişiklikler asla yapmayı planlamıyoruz dedi. Bunun da taahhütünü verdi. Bu 4 sene dolmak üzere. Özellikle 2021 ve 2022 tayfa için diyebiliriz. Bu yüzden bunu derim. Özellikle 2020 tayfa sistem değişikliklerinin olumsuz etkilerinden etkilenmemek adına bu sene çok iyi çalışıp bu üniversiteye yerleşin, hayalindeki üniversiteye yerleş derim. En güncel YKS haberleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bu ve buna benzer birçok videonun gelmesini istiyorsan bu videoyu beğenerek bu işe başlayabilirsin. Hatta bu konuda sormak istediğin sorular varsa bu videonun yorumlar kısmında da bunu belirtmeni istiyorum. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.